Eski rejim arazilere el koydu, parlamentoda gerçek sahiplerine iade edilmesini sağlayacak bir yasa çıkarmadı. İşte bitmeyen tarım arazileri sıkıntısı. Zulme uğrayan Türkmenler tarım arazileri sorunu için çözüm bekliyor. Bunun üzerine Adalet Bakan Vekilinin başkanlık ettiği Gerçekleri Araştırma Komisyonu Kerkük'e geldi. Çiftçilerin sıkıntılarına kulak verdi.
Tisinni, Topzava, Yayçı, Türkelan hepsinden var burada. Bunlar hakkı geliptiler, haklarını talep edirler. Biz hakkımızdan o tarafa kimseden bir şey istememişiz. Hakkımız var ise versinler biz özün. Ve biz korkuruz silmil ehli de. Gider ki genç orada birbirini öldürürler yer sebebine bir büyük müşkile olur. Fe tehzir edirəm, çok çok tehzir edirəm hükümete bunu halletsinler en yakın vakit. Fe özleri mesul olurlar bu mevzuda.
Memnunuz reis vuzaradan bu lücneni gönderip takassus hakaik olsun. Yani bilsin yerler haklar kimindi. İnşallah da emel ederek bu hukuk yani bu adam bu muanatı ulaştırır ora. İnşallah da reis vuzara kusur koymaz ve lücneler kusur koymaz. Yani bu yerleri döndürür ashab-ı şer'ine.
Komisyon, il meclis üyeleriyle de bir araya geldi. Gündemde tarım arazileri sıkıntısı vardı. Kerkük İl Meclis Üyesi Sevsen Ceddu, Türkmenlerin arazileri için kalıcı çözüm istendiğini söyledi.
Burada bugün geldi Licna Bağdat'tan. Burada biz A'da Meclis Muhafaza'ya geldik. Burada özlerini Ru'esal Kütel. Burada görüştüler. Tabii özleri aşairlerden olsun eğer Kürt kardeşlerimiz, Arap kardeşlerimiz hepsiyle görüştüler. E, tabii oturdular e, kaymakamlardan, aynı biz kaymakamıydan. Bunun yer konusunda, arazi konularında bunlar istediler bir hal olsun. O zaman anlaştılar, her adam görüşünü dedi. Bunları dediler, anlattılar neler olur, her il aynı zamanda, hasat zamanında meşakil olur, aralarında akid edenler, yer, e, arazi sahipleri, bunlar istiler haklarını. O zaman biz de burada katıldık, sözleri istediler, bizden aldılar görüşlerimizi. Biz bunun görüşü, bunun hal cedrisi, biz terki hal istemiyoruz. Olmasın bir e, bir hal olsun e, muvakkati. Yok, bir cedri hal olsun, o da hal teşri' kanun olsun.